Sonra kavga çıkmasın.
Değerli meslektaşlarım, Türkiye kamuoyunun ve sizin bildiği üzere Türkiye inşaat sektörünün çatı kuruluşu olan İMKON öncülüğünde temel inşaat malzemeleri yaşanan fahiş fiyat artışları uzun zamandan beri topyekun mücadele edilmektedir. Türkiye ekonomisi stratejik sektör arasında başı çeken inşaat sektörünün en çok etkileyen girdi maliyetlerin başında çimento yapılan fahiş zamlar gelmektedir. Fahiş zamlarla birlikte inşaat sektöründe yaşanan her olumsuzluk 250 sektör, milyonlarca tüketici, kentsel dönüşüm, vatandaşın ucuz konut erişimi, istihdam gücü ve piyasa istikrarını olumsuz etkilemektedir. Türkiye inşaat sektörünün kullanılan birçok malzeme enflasyon ve döviz artışı üzerine zamlar yapılmış. Özellikle çimento sektöründeki fahiş oranlara varan zamların yapılması müteahhitlik sektörü ve kamu adına artık kabul edilemez seviyeye gelmiştir. İnşaat sektörü karşı karşıya kaldığı fahiş fiyat artışlarını başta Ticaret Bakanımız ve diğer ilgili bakanlarımıza defatan aktardık. Maalesef fiyatta yaşanan olumsuz bir netice alamadık. Özellikle çimento fiyatlarda yaşanan tekelci fiyat uygulaması ve keyfiyete bağlı zamlar bardağı taşıran son damla olmuştur. İnşaat sektörü olarak çare en demokratik hakkımız olan iş bırakma ve boykot hakkımız son zamanlarda ülkemizde yaşanan doğal afetlere mücadele ettiği günlerde baskı aracı olarak kullanmayı uygun bulmadık ve yaşadığımız tüm sıkıntılara rağmen sabrettik. Ancak sosyal medya ve basın üzerindeki mücadelemiz devam ederek çimento sektörü fahiş zamları geri çekmesi yolunda verdiğimiz mücadele çimento sektörü yeni zamlarla karşılık vermiş, Türkiye inşaat sektörü iş bırakma ve boykot dışında bir seçenek bırakmamıştır. Türkiye İnşaat Sektörü Çatı Kuruluşu İMKON Konfederasyonumuz Yönetim Kurulu 2 Eylül'de toplanarak iş bırakma ve boykot kararı alarak bu eylemde sürüklenen sürece bugüne kadar verilen mücadelenin özeti, iş bırakma kapsamı beklentileri ve boykot tarihlerini açıkladı. Alınan karar gereği bizler çimento sektörünün haksız ve fahiş artışlarına sessiz kalmayarak inşaatlarımızı 24 Eylül tarihine kadar durduruyoruz.
Burada tüm yetkililere sesleniyorum. Türkiye inşaat sektörü, Türkiye ekonomisinin taşıyıcı lokomotifidir. Bu zamana kadar haklı çağrımıza yeteri kadar kulak vermediniz. Türkiye inşaat sektörünün haklı talepleri karşısında bulununcaya kadar demokratik şartlarda boykot kararımızı sonuç alıncaya kadar yenilerek devam edecektir. Bravo. Bu vatandaşa da yansıyor. Vatandaş da tepkisini göstermesi lazım. Vatandaşın dün aldığı 5000 bugün olmuş 5500. Ama dün 200 TL aldı daire, bu maliyetlerden dolayı 400 TL olmuş. Biz dairenin yüksek olduğuna memnun olmuyoruz. 200 TL sattığımız zaman daha fazla kar ediyorduk. Ama 400 TL bugün satıyoruz. Emin ol 200 TL sattığımız kadar kar etmiyoruz. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümet yetkililerimiz 3-5 tane demir ve çimento fabrikasına bizi ezdirmesin. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'na güveniyoruz ve sonuna kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın da arkasındayız. Hepinize teşekkür ederim.